Tanrı Türk'ü korusun ve yağmacı seti. Let's go Phantom. Kanka Odin'le başlıyorum tarayarak. Let's go. O zaman biraz da yağmacı operatör. <laughs> Yeni setin yağmacı Phantom'ı yakışır mı? Net olarak yakıştı bile. Odin felaket bu arada, benim sette en beğendiğim skin Odin arkadaşlar ya. İkolojik'ten selamlar. Yepyeni bir Valorant videosuyla karşınızdayız arkadaşlar diyorum. Şimdi şöyle biliyorsunuz Yağmacı 2.0 seti geldi. Kendimi ortaya aldım ki seti tam olarak gösterebileyim diye. Ghost'umuz var, Odin'imiz var, bıçağımız var, Phantom'umuz var ve Spectre'ımız var arkadaşlar. Şu anda bir arkadaşımın hesabındayım. Kendi hesabımda da seti aldım ancak bütün radyanitlerimi harcadığımdan dolayı bir sonraki Battle Pass'i beklemem lazım. Ama bu hesabın bir özelliği var. Niye arkadaşımın hesabında oynuyorum diye sorarsanız bu hesapta diğer yağmacı seti de var. Yani şu ana kadarki bütün yağmacı skinlerinin hepsi bu hesapta mevcut. Bir tek Guardian yok <laughs> arkadaşlar. Bir tek gitmiş Guardian almamış. Niye hepsini almışsın da Guardian'ı almamışsın bilmiyorum. Ama bence hepsi var diyebiliriz. Aynı zamanda nerede o? Yağmacı bıçağımız da var ama tabii ki bu videoda normal karambitimizde oynayacağız. Şimdi hazırsanız videoya geçelim dostlar. Sirius Black kardeşim. O da Azkaban'da <laughs> diye bağırıyordu. Peki küçükken Harry Potter'cılık hiç oynadın mı?
Her zaman.
Kim olurdun?
Sirius Black.
Ben de Voldemort olurdum. Burnumla dalga geçiyorlardı ondan dolayı. Tabii ki ilk olarak Ghost'la başlıyoruz. Şöyle
Fena sik.
onu vurdum. Vandal mı? Oğlum elime Vandal geldi. Hani yağmacı oynuyorduk? Bu nasıl oyun? Oy. Oh. Nerede lan? Nereden sıkıyorlar lan? Kanka ama 131 body bir bilmem ne kafa falan filan her şeyi de yedin kanka şimdi yani. Azkaban kardeşim, senden bir şey rica edebilir miyim? Kanka ben buradan ha buradan double door'dan koşsam benim şurada ultimi korur musun?
Tabii efendim.
Öldürteceksin değil mi lan beni? Sen Sirius Black'sin, öyle şeyler yapmazsın. Merhabalar. Selamun aleyküm. Burada kimse var mı? Lan ultim bitecek, ultim bitecek. Niye smoke attın?
Kaptanım.
Onu da vurduk. Hop, selamun aleyküm.
Phoenix Spike sende bu arada.
Oh çok güzel oldu.
Hangimiz hangimizi parçalayacak?
Oğlum ne yapıyorsunuz burada? Şu bitiriş efektine bak. Bu bitiriş efekti niye bakıyorsunuz ki? Aynısı. Kanka şuna bari farklı bir bitiriş efekti yapsaydın ya Riot. Riot kardeşim.
Bir gün bir manevi alemde Cenab-ı Allah'la beraber yolculuk yapıyoruz.
Kanka.
Arka var. Kanka ne yapıyorsun? O kadar sinirlenmeseydin keşke ya.
Double door yet.
İçerisi çok güzel. Şampiyonlar Ligi gibi.
Merhabalar. Oo, alnıma vurdu. Arkadaşlar gelin biraz da Odin oynamadık mı? Odin'le adamları tilt etmedik mi? Ama Odin'in bir sıkıntısı var. Güçlendirmesi yok ya. Radyaniti yetmemiş. Kanka nasıl?
Kanka o ne?
Nasıl makina?
O ne kanka?
Kanka nasıl makina? Fena!
Arkada bro bu arada aldın mı?
Kardeşim yat aşağıya Odin. AFK mı? Bıç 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 bıç. Kanka yağmacı deneyeceğim.
AFK değil lan, bıçak. Duvar attı oğlum. Duvar attı. Ne alaka?
Aga ben inanmıştım AFK olduğuna. Yağmacı bıç deneyecektim. Odin felaket bu arada, benim sette en beğendiğim skin Odin arkadaşlar ya. Gerçekten çok güzel. Neredesin lan sen deli Reyna? Ulan gerizekalı, nereye atıyorsun? Kanka manyağa bak. Gel kardeşim, korkma. Korkma. Gel buraya. Mermim bitti. Mermim bitti. Nerede lan bu? Korkma. Oh. Oh.
Arka var.
Oğlum nerede lan? Aman tanrım. Kanka ben double door'a çıktım, benim ultimi korudun. Ne diyorsun?
Zorunda mıyım?
Neon benim double door arkadaşım. Adamsın. Kanka kime küfür ettin? Hak etmiş miydi? Hak etmiş miydi kanka? Hak etmişse kafa sallı. Hak etmiş, hak etmiş. Ben inandım. Ne, hangisini istiyorsun?
Yağmacı Phantom.
Vandal, Phantom, Operatör, Odin, Ghost, Spectra.
Phantom. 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 Phantom.
Benim Vandal'ım gitti.
Long'tan geldi tabii. Long geliyor.
Kanka ya. Kanka koşarak ya. E burada değiller. E buradalar. Son sayı mı? Aga surrender verdiler aga.
Elinize sağlık.
Aga selamünaleyküm, sesiniz var mı?
Yok.
Ha tamam o zaman. Adamlar buraya koşuyor.
Sen de onlara koş.
Takım arkadaşlarım rica ediyorum gelir misiniz? Adamların hepsi burada sayın bezmenler.
3, 2, 1 dal.
Koş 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 koş.
Dal dedim iki ama.
Mükemmel bir atlayış.
Ne haber la değişikler?
Aga buraya flash atar mı ya? Yakın tutacağım. Allah'ım inşallah ölmem.
Ulan senin kadar insanı yoran adam görmedim ha.
Ama sen head yedin kanka. Ama sen head yedin kanka. At at kanka at. Kaç kaç kaç.
Bir manevi alemde.
Fenasik.
Ay, bir yerinde vurmadım.
Allah senin belanı versin.
Double pick'e çıktılar. Vurdum onu. Side içi. Ne yapıyorsun manyağa bak ya, nerelere çıkmış. Oy. Alırım aklını kardeş. Oy, onu da vurduk.
Bye, have a great time.
Hayda.
Kanka Odin'le başlıyorum tarayarak. Let's go. Push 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 push, durmak yok.
Gördün.
Vay Hüseyin abim gelmiş be.
Kardeşim. Aa, bir tane daha var hala. Kanka adamın mermisi bitti de vurdum.
Hop SS aldım.
Elbow açtım.
İkisi işaretlendi.
Ayakta kalan son oyuncu.
67 heal aldım.
Çok az. Oo, koşarak sıkıyor.
Atladık.
Biri işaretlendi.
Cacı var lan. Short'si var lan. Kanka short'isi var.
Senin yüzüne ne oldu ya?
Ah. Cypher kanka, onlar tavana atılmıyor, haberin olsun. Kanka atılmıyor dedim kanka, ne yapıyorsun lan? Ne tatlı adamsın lan.
Attı lan.
Bunlar.
Attı kanka, adam attı amına.
Attı mı? Oğlum adam attı. Ciddi mi? Açsana bir kanka.
Yaramadı abi bir tık.
Kanka adam beni göt etmek için attı.
Bence A dönelim. Bence A dönelim. Ben A dönüyorum.
City var lan.
Geldim, kör müsün?
Bence gelseler beni
Oy vurdu beni. Hileyi kapayın. Alo. <laughs> Çıldıracağım, hile diyorlar ya. Kanka oradan silah almam lazım. Kanka çıksana, bana silah ver.
Sayın bezmenler lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Pistolleyim.
Lan bu ne oğlum? Kaç kişi pikliyorlar? Eyvallah. Kanka.
Alın eli.
Aa, yine elime yağmacı geldi. Oy şeydeymiş. Kanka o da backside. Üçümüz bir anda koştuk vurduk. Şerifi var. 1, 2, 3. Adamlar beni baitledi ya.
Hocam bunun 3 yok muydu amına?
Kanka üçümüz koştuk dedim.
1 2.
Cypher atlamadı. Sage de ben öleyim diye bekledi. Baitledi beni ama. Sage ulan lan biz seninle Çanakkale yaptık lan. Biz seninle beraber site savunduk lan. Nasıl yaptın bunu bana? Bana öyle göz kırpma. Kıyamam. O zaman biraz da yağmacı operatör. <laughs>
Adınız Aziz mi?
Oy manyak.
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım.
<laughs> Aa vuramadım. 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 Son roundda da yeni setin yağmacı Phantom'ı yakışır mı? Net olarak yakıştı bile. Koş! Vurduk onu. <laughs>
Ya çalamadım ya.
Aga be elinize sağlık. Adam hala bu kadar fazla hileci falan yazıyor. <laughs> Çıldırırsın.